Kaç takipçim, kaç abonem vardı?
Yani 400 bin falan galiba.
Şu an kaç?
1.500 bin.
Ve sözünü tutuyorsun.
Sonra 2 milyon.
Sonra 2 milyon.
Sonra 3. Sonra 4. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk YouTube videomu çekeceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese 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 merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.